Bu yollar karlı zamanlarda ve kar yağışının yoğun olduğu dönemlerde cidden bu tür rampa, yoğun rampaların olduğu yerlerde ya dubalar mı konulur, bir şey konulur. Belki de kadın o yola girmeyecekti, dubayı görseydi ya da yol kapalı olmuş olsaydı. Şimdi Kastamonu'ya gidelim. Kastamonu'da da son yılların en yoğun kar yağışı var. Kar kalınlığı neredeyse 2 metreyi aşmış durumda.
Tekrar yaptı. 92'den bu tarafa ilk defa tekrar böyle bir kış gördüm.
Kar kalınlığı 2 metreyi aştı, vatandaşlar ellerinde kürekle araçlarını aradı. Kastamonu'da 10 gündür etkili olan kar yağışı hayatı durma noktasına getirdi. Bazı ilçelerin il merkeziyle bağlantısı kesilirken bazı bölgelere çığ düştü. Tipi şeklinde yağan kar vatandaşlara zor anlar yaşattı. 10 günün sonunda kar yağışının durmasıyla birlikte vatandaşlar evlerinden çıktı. Küre'de de bölge halkı 2 metreyi aşan karda kaybolan araçlarını aramaya başladı.
Şimdi arabamızı arıyoruz, tarıyoruz. Kar içinde çıkarmaya çalışıyoruz işte.
Ellerinde küreklerle hem evlerinin önünü ulaşıma açıyor hem de karın altında kaybolan araçlarını kurtarmaya çalışıyorlar.
54 senedir buradayım. 92'de bir kez daha bu şekilde bir kar yağmıştı. Yalnız bu da 92'yi aratmayacak. Şu arabanın gördüğünüz boyu kadar kar vardı burada. Arabamızı görmemişti, onu açtık. Şu anda arabamızı da çıkarttık, kendimiz de rahatladık.